Beş kız arkadaş. Sen yağmurlu günlere yakışırsın. Yollar çeker, uzak dağlar çeker, uzak evler. Islanan yapraklar gibi yüzün ışır. Işırsa beni unutma. Gülten Akın. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı. Beş kız arkadaş aynı sınıftayız. Çiçek, Ümit, Ümran, Maksude ve ben. Maksude ile karşılaşmam sanki dün yaşanmış gibi aklımda. Sakin bir bahar akşamı Hacettepe yurduna kayıt yaptırmanın üzerinden sadece birkaç ay geçmiş. Yorucu bir gün sonunda açlığımı fark edip Saman Pazarı'nda her zamanki uğrak yerim olan Salaş Lokanta'ya gidiyorum. Yan masada oldukça esmer, balık etinde bir kız oturuyor. Kıza bakıp gülümsüyorum. Onu bir yerlerden gözüm ısırıyor ama nereden tattığımı çıkaramıyorum bir türlü. O da bana sevecenlikle bakıp "Merhaba, buranın menemeni güzel olur, tavsiye ederim" diyor. Teşekkür edip garsona bir menemen ısmarlıyorum. Esmer kızla lokantadan birlikte çıkıyoruz. Yurda doğru yürürken adım Maksude diyor, aynı sınıftayız, beni hatırladın mı? Affedersin hatırlayamadım, sınıfımız o kadar kalabalık ki diyorum belli belirsiz bir ses tonuyla. Sınıf arkadaşımı hatırlayamamış olmaktan utangaçlığıyla bir müddet susuyorum. Az sonra yurdun kantininde oturmuş çay içerken Maksude ile uzunca bir sohbete dalıyoruz. Zaman su gibi açıp akıp gidiyor. Maksude gecenin ilerlemiş bir saatinde sınıf arkadaşlarımızdan bahsederken Çiçeği tanıtıp tanımadığımı soruyor. Hayır diyorum. Onunla yurtta aynı odada kalıyoruz diyor Maksude. Seni onunla da tanıştırayım. Bir süre sonra ikimiz de yurttaki odalarımıza çıkıyoruz. Bu güzel bahar akşamı Maksude ile uzun sürecek dostluğumuzun başlangıcı olacak. Onu alçak gönüllü, kompleksiz kişiliğiyle çok seveceğim. Yıllar sonra kayınvalidem ve görümcemi ziyaret etmek için gittiğim ilçede Maksude'yi bulavermek beni mutlu edecek. Uzun süren dostluğumuz hiç bitmeyecek. Çiçek ile okulda tanışıyorum. Uzun kızıl saçlı, hoş bir genç kız. Liderlik yeteneği hemen göze çarpıyor. Ümit ise Çiçek'in aksine esmer bir kız. Zeki ve hırslı. Çiçek ile aynı Karadeniz kentinden olmaları onları ister istemez yakınlaştırmış. Ümit o faşizm kokan yıllarda babasıyla kavga ettiği gecelerde sık sık evden kaçıp Çiçek'in yurttaki odasına geliyor. Öfkeli ve asi bir genç kız. Ümit'le beni tanıştıran Çiçek oluyor. Ümran sakin, sevecen ve aklı başında bir kız izlenimi uyandırıyor bende. bin dokuz yüz seksen altı yılında kendisini memleketi olan Fatsa'daki evinde ziyaret ediyorum. O sırada Fatsa'da pratisyen hekim olarak çalışıyor. Evinde beni ve o sıralarda Ordu'da mecburi hizmet yapan Naciye'yi ağırlıyor. Bir ara birlikte bir çay bahçesine gidiyoruz. Orada eski günlerden bahsediyoruz. Nostalji yüreklerimizin atışında hissediliyor.
Maksude'den yıllar sonra haber alabiliyorum. Hacettepe Tıp Fakültesinden kaydını aldırdıktan sonra İzmir'de Hukuk Fakültesini bitirmiş. bin dokuz yüz seksen altı yazında İzmir'de arkadaşlarımız Levent ile Zehra'nın evinde bir rastlantı eseri Maksude ile karşılaşıyoruz. Bana evlenip evlenmediğimi soruyor. Ben hayır deyince geç kalma diyor, evlilik güzel. Bir süre sonra Maksude'nin ilk eşinden boşandığını, ikinci eşini ise evlendikten kısa bir süre sonra bir trafik kazasında kaybettiğini öğreniyorum. İçim burkuluyor. Arkadaşımın acılarını paylaşamamış olmanın üzüntüsünü duyuyorum. Yine de geç kalmış bir başsağlığı dileğinde bulunamıyorum bir türlü. Bana engel olan ne? Eski yakınlığı bir daha yakalayamama korkusu mu? Yoksa ölümlerin teselli edilemez acılara neden oluşunu bilmem mi? Bilemiyorum. Neden sonra iki binli yıllarda Maksude ile görüşme fırsatı bulduğumda yıllar üzerimizde yarattığı yıpranmışlıkları fark ediyorum. İçim burkuluyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sınıf arkadaşlarımızdan birisi Çiçek'in evlendiğini ve darbe sonrasında kocasıyla birlikte Fransa'ya gittiğini, orada çocuk doktoru olarak çalıştığını söylüyor. Çiçek Ankara'ya sık sık geliyor diyor. Belki bir gün karşılaşırsınız. Çiçek ile Ankara'da değil ama İstanbul'da karşılaşıyoruz. Hacettepe Tıp Fakültesinden sınıf arkadaşlarımızla düzenlenen bir akşam yemeğindeyiz. Aniden karşıma Çiçek ve eşi görünüyor. Çiçek ile kucaklaşıyoruz. Eşiyle birlikte masada yanıma oturuyorlar. Sevincimi kelimelerle anlatmam imkansız. Çiçek çantasından üniversite bahçesinde çektirmiş olduğumuz fotoğrafları çıkarıyor. Yıllar bizleri ne kadar da değiştirmiş diye düşünüyorum. Arkadaşıma tekrar özlemle sarılıyorum. Ümit ise yine sınıf arkadaşlarımızdan biriyle evlenip ufak bir güney kentine yerleşmiş, doktorluk yapıyor. Onunla ne kadar istesem de bir türlü karşılaşamıyorum. Sınav dönemlerinde Ümitlerin evinde sabahlara kadar ders çalıştığımız günler aklıma geliyor. Ümit'in afacan erkek kardeşini ve asabi babasını anımsıyorum. Bir de babamın babasıyla yaptığı siyasi tartışmaları. Bu beş kafadar kızın yurtta bir de Ümit abileri var. Oldukça iri yapılı biri olduğu için ona abi diyoruz. Alman dili ve edebiyatında okuyor. O yılların öğrenci liderlerinden. Üniversite yurdundaki olaylar nedeniyle cezaevine girdiğinde onu hiç yalnız bırakmıyoruz. Her görüştüğümüzde mutlaka birimiz yanına gidiyoruz. Ellerimizde yiyecek paketleriyle demir kapının açılışını bekleyişimiz, soğuk ve kasvetli cezaevi avlusu, demir parmaklıkların adı ardında Ümit abinin o her zaman gülümsemeye hazır yüzü belleğimde daha dün gibi tazeliğini koruyor. Biraz içim burkulur gibi oluyor. Onu nasıl da özlemişim. Ümit abiyle en son bin dokuz yüz yetmiş sekiz bir Mayıs'ını kutlamak için aynı otobüste İstanbul'a gelişimizi hatırlıyorum.
Bir de o uzak Anadolu kentindeki öğretmenliğini heyecanla anlatışını. Biz kızlar sınıfımızda birden bizden yaşça büyük bir, bir de abimiz var. Hıdır abi. Onu çok seviyor ve sayıyoruz. O sıralarda evli. Genç yaşta kendisiyle aynı köyden biriyle evlenmiş. Yaşamın zorluklarını birlikte paylaştığı hayat arkadaşıyla bizi tanıştırıyor. Hıdır abinin eşiyle hemen kaynaşıveriyoruz. Hıdır abinin her birimize özenerek seçtiği ve hediye ettiği kitapları yıllar geçse de unutmuyoruz. Hıdır abi okuldaki bir eylemin hemen ertesinde gözaltına alıp cezaevine giriyor. Orada kaldığı kısa süre içinde aynı koğuşta kalan Yılmaz Güney ile tanışıyor, arkadaş oluyorlar. Birkaç ay sonra tekrar sınıfımıza döndüğünde bize ünlü oyuncuyla geçirdiği günleri anlat, anlatıyor. O anlattıkça Yılmaz Güney daha bir büyüyor gözümüzde. bin dokuz yüz seksen sonrasının İstanbul'unda karşılaştığımızda Hıdır abi yüzünde hiç kaybolmayan gülümseyişiyle "Nasılsın kız kardeşim?" diyecek. Ufak bir tuhafiye dükkanı işlettiğini söyleyecek o doğuya has şivesiyle. Üniversiteyi bitirememiş olmaktan en ufak bir rahatsızlık duymadığını fark edeceğim. Cefakar eşi yanı başında. Daha sonra Hıdır abinin işlerini büyüttüğünü, benzinlik kafe karışımı bir yer işlettiğini öğreniyorum. Bir arkadaşım, o hep aynı bildiğimiz Hıdır abi diyor, hiç değişmemiş. iki binli yıllarda İstanbul'da karşılaşıyorum Hıdır abiyle. Eşiyle birlikte bir güney kasabasına yerleşmiş, orada büfe işletiyor. Beni evine davet ediyor. Seni ağırlamaktan onur duyarım diyor o sevecen sesiyle. Yaşadığı kasabaya döndükten sonra da beni sık sık telefonla arıyor. Sesinde umut ve bilgelik karışımı bir tını. Daha önce üç yıl kadar Hacettepe Hastanesi'nin memur örgütlenmesinde yer alıyorum. Hastanenin arşiv bölümünde birkaç memur, kadın lojmanının gece müdürü Türkan, birkaç ameliyathane hemşiresi, pratisyen hekim olarak çalışan Doktor Erdal, birkaç son sınıf öğrencisi intern doktor. Kütüphanede çalışan Akif ve eşi hemşire Seviye, kırk dört adı verilen psikiyatri servisinin emektar sağlık memuru Alaaddin, belleğimden dün gibi canlılar. Korsan mitinglerde Alaaddin neredeyse kuş gibi hafif olan beni Hacettepe'nin tepesinde elimden tutarak koşturmasını hiç unutmuyorum. Yıllar sonra telefonlaştığımızda Alaaddin'in bir Kuzey Avrupa ülkesinde sürgün yaşadığını ve bir psikologla evlendiğini öğreniyorum. Canan, Türkiye'ye gelirsek birlikte bir muayenehane açalım diyor bana. Erdal arkadaşımız on iki Eylül'ün o kazan kaynatılan günlerinde cezaevine girmeden önce işkencede benden söz etmediğini ve böylece beni hapse girmekten kurtardığını yıllar sonra öğreniyorum. iki binli yıllarda bir arkadaştan telefon numarasını bulup alıyor, arıyorum Erdal'ı.
Memleketi olan bir İç Anadolu kentinde pratisyen hekimlik yaptığını söylüyor bana. İstanbul'a gelirsen görüşelim diyorum. Birbirimize görüşme sözü verip cep telefonunu kapatıyoruz. Üniversitenin ilk yıllarının anıları oldukça canlı. Belleğimden bir bir sıyrılıp gün ışığına çıkıyorlar. Bana yalnızca onları yazmak düşüyor.